Hemen topun arkasına takım olarak geçip hemen o duvarı örmeye çalışıyorlar ama işte o derin koşuları yaptığımız zaman iki tane net pozisyon bulduk bir anda, iki dakikada.
Tabii. Josef de Souza çizgide pas bekleyen Hasan Ali var. Josef Hasan Ali ile oynadı. Hasan Ali'den pas yenilen Josef'e araya girdi. Savunma. Atak başlatıyor Zorya Luhansk. Dikkatli olmak gerekiyor. Kamenyuka ceza sahasına doğru topu taşıdı.
Aman aman vurdurmayın.
Şimdi duvar pası düşüncesi uzaklardan sert bir şut.
Aman aman aman. Ya bir şutta, ya tek şutları var.
Top ağlara gitti.
Kaleyi tutan o da gol oldu ya. Tek şutta gol attılar. Yani hakikaten çok enteresan. Bizim e, futbol şanssızlığımız e, bir türlü maalesef geçmek bilmiyor. Yani rakibin attığı ilk şutun ağlara gitmesi. Yine Bursaspor Fenerbahçe maçında da ilk şutları gol olmuştu. Yine haydi şu tribünde biz gol sevinci yaşayalım. Keya vurur mu? Orta mı yapar? Kaleci dikkatli Şevçenko. Simon Kjaer. Gözler Keya'da. Simon Kjaer vurdu baraj. Simon Kjaer. İkinci şut. Gol! Gol! Simon Kjaer.
Simon Kjaer ile golü buldu.
Beraberlik golü. Fenerbahçe beraberliği yakalıyor. doksanıncı dakikada. doksan artı beş Fenerbahçe beraberlik golünü yakaladı. doksan artı beşte Fenerbahçe Kjaer ile beraberliği golü, beraberlik golünü buluyor.
Ser İlk vuruşunda barajdan geri geldi top Simon Kjaer'ın, gitti sol ayağıyla bir kez daha kaleyi düşündü. Savunmadan seken top ağlara gitti ve Fenerbahçe doksan artı beşte Zorya Luhansk deplasmanında eşitliği yakaladı. Simon Kjaer'ın kaydettiği golle çok kritik gol sevgili Kıvanç.
Fenerbahçe sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez senin sevgin bu dünyada. Evet, yani çok zor bir maçtı. Bir puan dedik en azından bu maçta, altın değerinde dedik ve o golü de bulduk çok şükür.
Evet, maçta da son düdük geldi. doksan artı beşte Simon Kjaer'ın kaydettiği gol.